Hala uyuyor mu?
Evet.
Her şey normal görünüyor. Niye hala uyutuyorlar ki?
Bilmem, doktor olan sensin.
Efendim Ömer, iyi bir haber ver hadi.
Biraz önce konuştum doktoruyla. Ameliyatı iyi geçmiş.
Ay harika harika. Ameliyat iyi geçmiş.
Kendine gelmiş mi?
Kendine gelmiş mi?
Yok, bir süre daha uyutacaklarmış. Bu süreç çok önemliymiş. 13 gün diyorlar.
Yoğun bakımda mı hala?
Evet. Başhekim Reşat Yaşaran'ın en yakın dostu biliyorsun. Yani elimizde kesin rapor olmadan da durumundan emin olmak çok zor.
Anlıyorum anlıyorum. Bizi oyalayabilirler.
Aynen. Leman Namlı'nın intiharını da araştırdım bu arada. Gerçekten bizim duyduğumuz gibi olmuş. Yaşaranlarla hiçbir ilgisi yok.
Yazık oldu kadına ya. Çok yazık oldu.
Evet, cenazesi bugün geliyormuş İstanbul'a.
Tamam Ömer, bir gelişme olursa ara gene.
Sen hiç merak etme, görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
Siz karşı tarafın avukatı mısınız?
Ben sizi bir yerden hatırlıyor gibiyim.
Ben bu davayla yakından ilgileniyorum. Hatta davayı takip etmek için İzmir'e de gelmiştim.
Evet, tamam, şimdi oldu.
Ben bir de sizin ağzınızdan duymak istiyorum. Erdoğan Yaşaran'a gerçekten o kızın abisi mi saldırmış?
Maalesef öyle.
Peki neden?
Bir yanlış anlaşılma olmuş. Kardeşine zarar vereceğini düşünmüş.
Ama öyle bir şey yok değil mi?
Onun Fatmagül'ün etrafında dolaşması bile bir suç. Yeterince zarar verdi Fatmagül'e. Hatta bütün aileye.
Ne oldu?
Size izin alamadım.
Ama benim abimle görüşmem lazım.
İşte sadece ben görüşebileceğim.
Müdürle ben bir konuşsam.
Mahkeme gününe kadar kimseyle görüştürmeyecekler. Yani karar bu.
Olmaz, benim abimle görüşmem lazım.
Giremezsiniz, geri çekilin.
Bir
Fatma
Fatmagül tamam.
dakika izin verir misiniz? Benim muhakkak abimle görüşmem lazım.
Gel Fatmagül.
Tamam gel.
Bir dakika.
Fatmagül gel.
Ne oluyor?
Müdür bey, size yalvarıyorum, abimle 2 dakika görüşmeme izin verin.
Avukatınıza izah ettim zaten. Sadece o görebilir.
Ben size anlatmıştım ama bu çok özel bir durum.
Bakın içerideki 30 yaşında da olsa küçücük bir çocuk. Bugün görüş gününde beni görmezse terk edildiğini düşünecek. Ondan sonra burada kalmaya dayanamaz, yapamaz, yemin ediyorum. Şimdi kim bilir nasıl korkmuştur, ne haldedir.
Akli dengesi yerinde diyor ama rapor.
Evet, deli değil, zeka özürlü de değil. Ama duygusal olarak küçük bir çocuk o. Lütfen benim onu görmeme izin verin. 2 dakika o da beni görsün. Burada olduğumuzu, yanında olduğumuzu anlasın yeter bana. Ne olur.
Fatmagül.
Abicim.
Fatmagül.
Sarılmak yok. Yasak. Ayrılın.
İyi ki geldin. İyi ki geldiniz.
Ne oldu yüzüne?
Bir şey yok. Alerji herhalde, alerji.
Hayır, sıkıntıdan.
Yok canım, sıkılacak bir şey yok ki.
Abicim.
İyisin değil mi? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok, iyiyim.
Ben konuşurum şimdi, bir revire çıkarırlar seni.
Yok yok, vallahi iyiyim.
Uyuyabildin mi dün gece?
Uyudum uyudum. Elif'im nasıl, Murat'ım nasıl?
İyi, iyiler. Yengem de gelmeyi çok istedi ama Elif'i bırakamadı.
Bırakmasın zaten, bırakmasın. Yalnız kalmasın onlar.
Yengem sana Elif'in kıyafetini yolladı.
Kızım benim.
Bir tanem ağlama ne olur. Her şey düzelecek.
Korkuyorum sormaya da. Ne oldu o adam? Öldü mü ha? Öldü mü?
Hayır hayır. Ameliyattan çıkmış iyiymiş.
Ama yoğun bakımdan çıkamadı henüz.
Bak görüyor musun Fatmagül? Ne oldu? Birdenbire nasıl her şey değişti mi? Neler oldu neler?
Biz de şikayetçi olduk. Karşıma özellikle çıktığı anlaşılacak. Beni korkutmaya çalıştığı anlaşılacak.
Şimdiye kadar hiçbir şey anlaşılmadı ki. Bu nasıl anlaşılacak?
Merak etme, burada çok uzun kalmayacaksın.
İnşallah, inşallah.
Yani ne kadar kalacağını henüz bilmiyoruz desek daha doğru olur işte. Her şey Erdoğan'ın iyileşmesine bağlı.
Ölürse 24 yıl, yaşarsa 3 yıl. İçeridekiler birkaç ay yatıp çıkarsın diyorlar ama en az 9 ay yatacakmışım galiba. Hani kafatası kırıldı ya, ameliyat oldu ya. O yüzden çok ceza alacakmışım ben. Biliyorum hepsini, biliyorum da Fatmagül üzülmesin diye inşallah diyorum işte.
Elif'imi kokla benim için. Murat'ımı da öp. Sakın burada olduğumu söylemeyin ama, tamam mı? Sakın.
Merak etme.
Mukaddes'e de söyleyin, üzmesin kendini. İyi baksın çocuklarıma.
Tamam. Sen de dikkat et kendine, sıkı giyin. Eşyalarını getirirler zaten. Kendini ne zaman yalnız hissetsen bizi düşün abi. Her dakika seni düşündüğümüzü düşün. Senin için dua ettiğimizi düşün, tamam mı?
Siz beni düşünmeyin. Vallahi düşünmeyin. Kendinize iyi bakın siz. İyi bakın kendinize.
Hadi koğuşa, süre doldu.
Tamam, tamam.
Ben gene geleceğim yarın, izin aldım savcılıktan.
Tamam, tamam.
Tabii yapma ama Fatmagül, hadi, hadi yavrum, hadi. Hadi biz de çıkalım.
Kadir abi onun buradan çıkması lazım.
Bir yüzünü yıkamak ister misin?
Nasıl?
Çok korkmuş. Tam tahmin ettiğim gibi çok korkmuş.
Tamam ağlama ne olur.
Ama sıkıntıdan böyle pençe pençe kızarıklıklar dökmüş. Annemle babam öldüğünde de böyle olmuştu. Çok kötü durumu.
Tamam ben konuşurum, bir revire çıkarırlar hadi.
Ne olur konuş abi.
Tamam canım tamam, hadi çıkalım hadi.
Abi Münir burada.
Nerede?
Rahmi abiyle konuşmaya mı geldi yoksa?
Abi ne olur engel ol, abimle tek başına konuşmasın.
Bakıyorum görüşme bitmiş.
Fatmagül hadi çıkalım gel.
Abimden uzak dur. Sakın onunla konuşmaya kalkışma.
Böyle bir şey olmayacak zaten.
Rahmi'yle ne konuşacağım ben ya? Ama size söyleyeceğim şeyler var tabii.
Fatmagül hadi.
Asıl onun duyması lazım.
Senin söyleyeceğin hiçbir şey dinlemeyecek. Hadi çocuklar dışarı hadi.
Fatmagül, tecavüz davasından vazgeç.
Sen ne diyorsun be?
Davadan vazgeç. Biz de her durumda
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.